Bugün Sayın Fatih abimiz bizim derneği ziyaret etmiştir. Bütün muhtarlarımız hepsi sevinmiştir. Biz Fatih abiyi de gerçekten daha önce gör, duymuşuz fakat yüz yüze gelmemiş. Çok iyi niyetli bir insan, çok temiz bir insan. İnşallah başarılı olur. Allah işini rast getirsin. Yani bunda e, muhtarların desteği Fatih Bey'e olması lazım.
Muhtarlarımıza başta başkan olmak üzere onun o, onun ondan dolayı tüm bütün muhtarlarımıza teşekkür ederim. Muhtarlar Derneği'ni ziyaret ettik. Hemen hemen bir kırk kişilik bir muhtar heyetiyle burada bir toplantı yaptık, sohbet ettik. Çok güzel bir sofra hazırladılar bize. Yine Urfa'nın tarihi bir yemeği, çiğ köfteyi yedik. Ee, uzun sofra vardı. Ben hep her zaman için şunu söylüyorum. Uzun sofralar kalkmasın, büyük kapılar kapanmasın, gelenek ve göreneklerimiz devam etsin. Yine özlerimize bağlı kalalım. Ve buradaki güzel ev sahipliğinden dolayı da muhtarımıza çok çok teşekkür ederim, başkanımıza sağ olsunlar. Ee, hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Seçimle ilgili sohbet ettik. Ee, manevi olarak onlardan hissiyatlarını ve duygularını, siyasi tecrübelerinden bilgi edindik ve desteklerini e, istedik. Sağ olsunlar, onlar da bizi kırmadılar. Birlikte sohbet ettik, yemek yedik. Teşekkür ediyorum hepsine ev sahiplikleri için.
Bize burada ziyaret ettiği için hepimiz, ben bütün muhtar arkadaşlarımın namına konuşuyorum. Her zaman da kapımız onun için açıktır. Elimizden geldiği kadar bütün yardımlarımızı esirgemeyeceğimize şimdiden söz veriyoruz.
Şeyiz oradayız. Ev sahibiyiz. Ona da.